Kanalıma hoş geldiniz. Yıldız Burçlar kanalına sevgili kardeşlerim. Nisan ayını yapıyorum sevgili arkadaşlarım ve kardeşlerim. Negatifleri doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesine sevgili Kova burçlarım. Nisan ayını yapıyorum. Negatifleri doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesine sevgili kardeşlerim. Beni izleyenin şansını versin dedik. Sevgili kardeşlerim, sizler için yapıyorum. Sevgili Kova burçlarım. Evlilik geldi, aşk geldi mesela. Evliliği fazla düşünmediniz. Şu aralar düşünebilirsiniz. Nişan olabilir, düğün olabilir. Yani güzel bir imza atabilirsiniz. Evlilik geldi, aşk geldi. Çok güzel. Dış devletten güzel bir haber alabilirsiniz. Mesela dış devlete yatırım yapabilirsiniz. Kova burçları akıllı ve zekidir mesela. Çalışkan, başarılı. Dış devletten güzel bir haber alabilirsiniz. Vize konuları olabilir, pasaport olabilir. Bunların problemi varsa problemleri bitirebilirsiniz. Sınava girerseniz şu sırala Kova burçları öğrenci olanla kazanabilme durumun geldi. Çok güzel başarı verdi. Yani dilediğin yeri tutturabilme durumun olacak. Çok güzel. Matematiğin güzel. Yani çok güzel bir müjde alabilirsin. Öğrenciler mesela başarı geldi, mutluluk geldi. Çok güzel. Sırtında bir yük vardı. Yükleri evli olanlar mesela evli kötü olanlar ayrılabilir ve boşanabilir ve yani problemlere yüzleşebilirsin. Avukattan veya savcıdan haber alabilirsiniz. Mesela biraz negatif tabii ki. Senin dediğin gibi olmayacak, başka olabilir mesela. Yani biraz negatif var arkadaşlar. Hava grubundan güzel, kendin gibi hava grubundan güzel bir müjde alabilirsin. İş yeri kariyerinde zirveye tırmanışların çok güzel olacak. Patronundan güzel bir mesela kariyer olabilir. Yani tırmanışların çok güzel olacak iş yeri kariyerinde. Para konularına 2 geliyorsa 3 gelebilir, 4 gelebilir. Yani sürprizlere çok açıksınız. Nisan ayında da yani dilediğiniz olsun inşallah hepinizin de. Biraz problem var tabii ki. Kendi işini verdi hava grubu. Kova burcunu verdi. İnanmayın bu kadar mı kalbiniz güzel? Yani kova burcunu verdi. Bir de harf verdi sevgili kardeşlerim.
A ve de Y harf olarak ve de A, Y. Yani sevgilin olur K. Üç tane harf verdi. Çok güzel bir müjde alabilirsin bunlardan. Yani gümbür gümbür geleceğiniz olacak Allah'ın izniyle. 201 kadından görebilirsin ve tartışabilirsin biraz. Yani iki yüzlüğüyle karşılaşabilirsin. Bunu tanımandır. Yani sen bunu iyi sanıyordur. Kötü yani karşılaştın ve yüzleşeceksin. Sevgili kova burçlarım. Annenizden güzel bir müjde alabilirsin. Para konularına maddi ve manevi miras konuları olabilir. Ev alabilir. Ev problemi varsa ev alabilirsin, taşınabilirsin. Evin küçüktür, büyüğe çıkabilirsin. Çok güzel verdi. Avukattan veya savcıdan güzel bir haber alabilirsin. Tekrar verdi. Çok güzel. Evliliğiniz mesela bekar olanla, kalbi boş olanla evliliğe imza atabilirsin geldi. Çok güzel. Gümbür gümbür olacak Allah'ın izniyle. Dilediğin gibi olacak. Çok güzel. Mesela hesabın kitabın vardı. Doğduğun büyüdüğün yerden hesabın kitabın vardı. Miras konusu olabilir. Para konularından kutlama olabilir. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Miras konuları olabilir. Nafaka olabilir. Yan gelirleri gelebilir. Çok güzel. Çok güçlü hissedecek şu aralar. Problemlerin vardı. Diş ağrısı olabilir. Dişinden test edebilir. Diş ağrısı, kulak ağrısı olabilir. Bel ağrısı olabilir. Bunları tansiyon olabilir. Bunları mesela şifalanacaksınız Allah'ın izniyle sevgili koç burçlarım. Para konularından akrabalarınıza yani isterlerse vermeyiniz. Kardeşin olur, kuzenlerin olur, amcan olur, dayın olur. Yani bunlarla yani vermeyecek yersen geri o yöne düşünmüyor çünkü isteyen olunca vermeyiniz arkadaşlar. Biraz problem olabilir ileride dedi. Çok yani iyi değil biraz. Problemlerim vardı. Negatif mesela olan bir problemler vardı. Kavga gürültü olmuş olabilir. Aile evliliğinizi evli olanların mesela kayın mesela kaynanın olur, görümcen olabilir, halan olabilir, teyzen olabilir. Kadın figüründen biraz bir problemin var. Buna dikkat etmeni tavsiye ederim. Hastaneyi ziyaret edebilirsin. Çok güzel. Hastaneyi ziyaret edeceksin ama bunları şifalanacaksın ve bitireceksin Allah'ın izniyle. Sevgili kova burçlarım. Para konularına biraz geldiği gibi gidiyordu. Problemlerim vardı. Para konularına. Bunları da 2 veya 3 ayın içinde 3 haftada olabilir. Güzel bir müjde alacağım.
Annenizin eli biraz kolunda veya elinde biraz problem olabilir. Ağrı ve sancı olabilir. Kova burçlarının annesi mesela biraz problem geldi. Annenizden bir problemi olabilir. Sağlık durumundan. El olabilir, kol olabilir mesela. Ağrı ve sancı olabilir annenizin mesela. Kendi annenizin. Ama bunları da şifalanacak, bitirecek Allah'ın izniyle. Bu ayın içinde güzel bir haber alabilirsin. Ve de yüzleşebilirsin. Sen mesela iyi biliyordur, iki yüzlü olduğunu görebilirsin. Su grubundan bir evlenme teklifi alabilirsin kalbi boş olanlar mesela. Su grubundan olabilir, yengeç olabilir, akrep olabilir, balık burcu olabilir. Bunlardan veya da erkek kardeşin de olabilir. Güzel bir müjde alacaksın. Mesela ama iyi geldi, çok güzel. Kavga gürültünün arasında kalabilirsiniz. Yani konuşmalarınıza dikkat etmenizi tavsiye ederim tabii ki. Yani yanlış anlaşma olabilir. Kavga gürültünün arasında kalabilirsin. Negatifin arasında. Güzel bir müjde gelebilir. Para konularından iş bulamadım diyenler işe başlayabilirsin. Çok güzel geldi çünkü. Mesela hobilerinden para alabilirsin, kazanabilirsin. Yıllardır yapmışındır, hobin vardır. Hobilerinden para kazanabilirsin. Çok güzel geldi. Biraz tabii korkuların var. Korkularına yüzleşeceksin ve bitireceksin. Sağlık olabilir. Mesela sağlık olabilir. Avukattan veya savcıdan bir haber gelecek, korkun vardır. Onları bitirebileceksin. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Biraz ama negatif var tabii, korku var. Evliliği fazla düşünmediniz zaten. Mesela kova burçlarının evliliğe fazla yatkınlığı olmadığı için biraz düşünmezler. Yani ama şu sıralar düşüneceğiniz. Kalbi boş olanlar, evlenmiş boşanmış olabilirsin. Tekrar barışabilirsiniz. Kutlama olabilir. Çok güzel.